Utanmaz, sıkılmaz, haysiyetsizler, cibiliyet yoksunları. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri elhamdülillah Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getirdi. Elhamdülillah namazlarımızı kılıyoruz. Elhamdülillah sohbetler dinliyoruz. Elhamdülillah Kur'an'ımızı okuyoruz. Ve elhamdülillah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği insanlara karşı olan muamelemiz, muaşeratımız nasıl olmalı? Mazluma karşı, evet, mazlumlara karşı, yardıma muhtaç insanlara karşı nasıl davranmamız gerektiğini elhamdülillah gayet iyi biliyoruz. Ama bu ülkede, bu memlekette bundan bir haber olanlar var. Evet arkadaşlar, yine seçim konuşacağım. Ben açık konuşuyorum arkadaşlar. 28 Mayıs'a kadar seçim konuşmaya devam edeceğiz. Hak neyse onu konuşacağız. Defalarca söyledim arkadaşlar. Benim takipçi kasmak gibi derdim yok. Çok kişi takipten çıktı. Umurumda da değil. Ben Allah için konuştuğum için, ben Allah için konuşuyorsam, birileri beni takipten çıkıyorsa hiç problem değil. Ben çünkü Allah için konuşuyorum. Arkadaşlar, dün akşam bir canlı yayın oldu. Seçimden sonra Tayyip Erdoğan bir ortak yayınla depremle alakalı konuştu. Ahmet Hakan dedi ki Defne Hastanesi'ni yaptınız dedi 2 ayda. Defne'de dedi CHP %82 aldı. Siz işte %7-8 neyse. Tayyip Erdoğan ne dedi? Fark etmez dedi. Biz dedi yine dedi o hastaneyi yaparız oraya. Yine yapacağız. Yine hizmet etmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar Van depremi oldu. Van depreminden sonra Erdoğan yine yardım etti. Ve Van'da bir HDP mitingi oldu. Arkadaşlar iyi dinleyin bu sözümü. HDP mitinginde bir pankart açıldı. Aynen pankartta şu yazıyordu. Bizi 7.2 yıkamadı TC'nin ne haddine. Evet. Van'da aynen bu pankart açıldı. Hani bizi haşa ve haşa Allah yıkamadı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne haddine. Böyle bir pankart açıldı. Ve ona rağmen yine oraya hizmet gitti mi arkadaşlar? Gitti. Arkadaşlar depremden sonra CHP'nin oy kaybettiği yerlerde, CHP oy atılmayan yerlerde bir mevzular çıkmaya başladı. Kardeşler sürekli bununla alakalı mesaj atıyor. Ben de konuşmaya ihtiyacı duyuyorum. Çünkü kardeşlere her mesaja cevap veremiyoruz. Biz de videolarla bunlara cevap veriyoruz. Arkadaşlar dedi ki Tekirdağ Belediyesi galiba depremde oraya yerleştirilen depremzedeleri seçimden sonra oradan çıkarmaya başlamış. Bununla alakalı yoğun mesajlar geldi. Olay zaten belli.
Olayın ne olduğu belli. Seçime kadar el bebek gül bebek beslenen kişiler seçimin ertesinde hemen bundan sonra burada kalamazsınız gibilerinden insanları resmen kovmuşlar. Elhamdülillah AFAD sahip çıkmış kardeşlere. AFAD oyusu görevlenmiş. Şimdi arkadaşlar peşine bugün yeni yeni videolar gelmeye başladı. Deprem bölgesinde CHP'nin kurduğu çadırlar sökülmeye başlanmış, götürülen erzaklar toplanmaya başlanmış. Şimdi bunun İslam'la Müslümanlıkla ne alakası var? Sorsan hepimizden bunlar daha iyi. Bunlar melek, bunlar melaike. Ama yapılan amellere, yapılan ahvallere baktığın zaman bunun insanlıkla alakası yok. Dün bir tane insanlık dışı bir varlık çıktı. Evet. Yani baktığın zaman insana benziyor ama alakası yok. Bir video çekmiş. Bundan sonra size diyor, hani açık açık konuşacağım. Nah size iyilik diyor. Aynen böyle, aynen hiç utanması yok. Depremzedelere diyor. Bundan sonra size nah yardım diyor. Açık açık söylüyor. Ya bunlar nasıl insan? Ne oldu elhamdülillah? Elhamdülillah az önce görüntüler geldi. O insana benzeyen varlığı elhamdülillah gözaltına almışlar. Hadi bakalım şimdi konuş. Hadi bakalım şimdi konuş. Öyle eski devlet yok. Bunlara fırsat yok arkadaş. Enkaz altında kalanlara küfür edenler, enkaz altındakilere dalga geçenler, depremzedelerle alay edenler, yok şöyle yok böyle diyenler, size yardım yok, size hiçbir şey yok, siz AKP'lisiniz, siz ben necisiniz, siz ocusunuz, siz buysunuz. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Bunun insanlıkla ne alakası var? Senin neren insan? Depremzedelere edilen küfürlerin haddi hesabı yok. Utanmaz, sıkılmaz, haysiyetsizler, cibiliyet yoksunları. Az önce bir kardeş bana mesaj attı. Benim seçim için yaptığım duayı solcular hemen haber yapmış. Tabi Ayasofya'yı müzeye çevirmelerine fırsat verme ya Rabbi diye dua etmiştim. Haber yapmışlar. LGBT'ler bunların, bak ben diyorum ki orada duamda ya Rabbi bu LGBT'lerin cinsi cibiliyeti belli değil diyorum. Onlara diyorum fırsat verme, haber yapmışlar. Ya bunlar var ya, bunlar İslam düşmanı arkadaşlar. Açık konuşuyorum. Ettiğimiz duadan rahatsız oldular. Vallahi de parti ismi vermedim. Billahi de parti ismi vermedim. Bak Allah'ın adına yemin ettim. O duamda tek bir partinin ismini vermeden dua ettim. Ama diyorlar ki bu adam AKP'ci. Ya arkadaş parti ismi vermedim duamda. Niye AKP'ci olayım? İslam kazansın diyorum, AKP'ci diyorlar. Medreseler kapanmasın diyorum, AKP'ci diyorlar. Ayasofya cami olmasın diyorum, AKP'ci diyorlar. Ya arkadaş ben Müslümanım. Vatikan'daki papazlara dua etmeyeceğim ben senin gibi. Ben senin gibi rakıyla, şarapla, şampanyayla kutlamıyorum seçimi.
Ben seçim zamanı Müslümanlara boncuk takıp, Müslümanlara cici gözüküp seçimden sonra Müslümanları yuhlamıyorum. Siz münafıklık yapıyorsunuz. Münafıklık sizin kanınızda var. Açık konuşuyorum. Münafıklık sizin kanınızda işlediği için siz herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Rabbim Celle Celaluhu başımıza İslam'a düşman olanlara fırsat vermesin. Amin. Bak hep söylüyorum. Bak dua ettim, parti isim vermedim. Allah Celle Celaluhu özellikle depremzede kardeşlerimiz üzerinden prim kasmaya çalışanlara, onlara etmediği lafı bırakmayanlara, onlara ağza alınmayacak küfürler edenlere Rabbim Celle Celaluhu bunun hesabını cehennemde fitil fitil sorsun. Amin. Aa, böyle. O babalacı Oğuzhan, Allah ona akıl fikir versin. Sözde babası ülkücü, solculara çalışıyor. Sözde Sinan Oğan'a oy vermiş. Öyle bir laf duyduk. Sözde Sinan Oğan'a oy vermiş. Ya sen Sinan Oğan'a oy vermişsin de duyduğumuzu söylüyorum yani. Sen CHP'ye çalışıyorsun. Sen sola çalışıyorsun. Hayırdır? Kıymetli kardeşler, herkes etrafındakileri iyi seçsin. Herkes tarafını iyi seçsin. Allah rızası için şu depremzedelere, bu ihanet edenlere oy vermeyin Allah rızası için. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.